Düzenlediğimiz 2024 yılı 3. çeyrek bilanço anketinde beklentiler bankacılık sektörü için geçen yılın aynı dönemine göre %47'lik bir daralmaya işaret etti. Aynı dönemde sigortacılık sektöründe ise %30'luk bir kar artışı öngörüsü bulunuyor. Kurumların araştırma kapsamında bulunan 8 bankadan sadece birinin karını geçen yılın aynı dönemine göre artıracağı öngörüldü. 7'si ise kar daralması sonucu açıklayacağı tahmininde bulunuldu 7'si için. Foreks Haber olarak düzenlediğimiz bilanço anketimize 14 aracı kurum katılım sağladı. Burada Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın kar artışı beklenen tek banka olduğunu görüyoruz. Garanti Bankası, Halkbank ve Vakıfbank'ın da sırasıyla net kar açısından en düşük daralma beklenen bankalar olduğunu ifade edelim. Borsa İstanbul'da 3. çeyrek bilanço sezonu geçtiğimiz hafta Aselsan ile başlamıştı. Bankacılık sektöründe ise yarın Akbank ile bankaların finansal sonuçlarını almaya başlayacağız. Bugün seans kapanışından sonra açıklanacak TAV içinde anketimizi tamamladık. Orada da 3. çeyrek net dönem karında medyan tahmin 3 milyar 825 milyon TL kar seviyesinde oluştu. Önceki geçen yılın aynı döneminde de kar 5.4 milyar TL olarak gerçekleşmişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Ayrıca 30 Ekim'de Garanti Bankası, 31 Ekim'de Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Yapı Kredi Bankası kar rakamlarını açıklayacaklar. Analistlerin bilanço beklentilerine dair raporlarında öne çıkardıkları bankacılık sektörü için başlıklarda mevduat maliyetlerinin hala yüksek seyretmesi, regülasyonların büyüme tarafının baskılanması ve ekonomik aktivitede yavaşlama neticesinde özellikle de bireysel krediler kaynaklı artan karşılık yükümlülüklerin sınırlı kar daralmasına neden olan ana faktörler olarak sıralandığını da belirtelim. Bankalar için finansal sonuçların son gönderme tarihi 11 Kasım olarak belirlendi. Finans dışı sektörlerde yani şirketlerde 30 Ekim konsolide olmayan, 11 Kasım'da konsolide olarak kaydedildi. Bu arada finans dışı anketimizi henüz yayınlamadık. Ancak orada da şu ana kadar aldığımız sonuçlara göre finans dışında yaklaşık %47.1'lik bir kar düşüşü beklentisi bulunduğunu da not edebiliriz. Foreks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.